Oo kardeşim hayırlı olsun. Yeni on üç MacBook Pro'lar tanıtılmış. Ya çok güzel değil mi? Bu arada fiyatı herhalde eskisiyle aynı. Çok kontrol etmedim. Ama Apple bizi şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Öyle çok matah bir yenilik yok. Yenilenmiş bir macbook Pro, öyle on dört inç bekleniyordu, olmadı. Apple'ın kendi işlemcileri bekleniyordu vesaire. Hiçbiri olmadı. Neyse, hayırlısı olsun. Bugünkü konumuz ikinci el macbook alınır mı, alınmaz mı? Nasıl alınır? Bak, bu da çok önemli bir nokta. macbook alırken nelere dikkat ederiz? Hatta genel olarak bilgisayar alırken nelere dikkat ederiz? Biraz onunla da alakalı bir video. Ama biz bugün MacBook'lara odaklanacağız ve ona göre size anlatacağım. Bu arada ikinci el benim en sevdiğim şeylerden birisidir. İkinci el kamera aldım. Yani şu an göremiyorsunuz ama benim evdeki masa sandalye ikinci el, Ikea'nın ürünleri. Bayağı severim ikinci el arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Yalnız bu Mac'lerde ikinci el durumunda şöyle bir aksilik var. Fiyatlar yine yüksek. Yani hadi yirmi bin lira değil de on bin lira falan. Hani nakit vermek zor gerçekten. Bunun için de aslında çözümler var. İşte kredi kartından taksitli nakit basmış, kredi çekmekmiş. Yani bilgisayar almak için kredi çekiyoruz yani. Neyse, siz paranızı biriktirin. Öyle faizli bilmem neli olaylara girmeden MacBook'unuzu alın inşallah. Ama şunu da söylemek istiyorum. Benim bu videolarımdan etkilenip böyle çok almak isteyen vesaire insanlar oluyor. Arkadaşlar ihtiyacınız yoksa kendinize ihtiyaçmış gibi düşünmeyin böyle şeyleri. Gerçekten ihtiyacı olanların alacağı şeyler. İhtiyacı olan adamın ihtiyacını karşıladığı zaman o maddi karşılığını da bir şekilde alır. Ben hep o yüzden diyorum ya, bunlar iş bilgisayarı, iş bilgisayarı. Yani pahalı değil bana sorarsan. Niye? Çünkü iş yapacağım, para kazanacağım vesaire. O yüzden çok kafaya takmayın arkadaşlar. Ee, bu konuya da ben sonra değineceğim, bu tüketim çılgınlığı mevzusuna, ama şimdilik biz şu ikinci el macbook olayını bir çözelim. Şimdi bir, en önemli kısım pazarlık abi. Seçici ilk başta şu şeyi oluşturun kafanızda. Yani ona değinmeyeceğim. İşte Air mi alayım, Pro mu alayım, iki bin on beş mi alayım, iki bin on dokuz mu alayım? Bir kafada oturttun. Modeli beğendin. Sahibinden nokta com'a girdin. En iyisi o şu anda bence. Girdin sahibinden nokta com'a, listeledin. Ortalama bir fiyat çıktı. İşte atıyorum on bin lirayla yedi bin lira arasında değişiyor. Demek ki sen sekiz bin liraya alırsan iyidir yani. Eğer iyi sağlıklı bir şeyse. Şimdi bir, ürünün garantisi var mı yok mu? Kırdım. Garanti var mı yok mu? Bu çok önemli bir şey. Garantisi yoksa bir kere daha fazla pazarlık yapman lazım. Daha ucuz olması lazım. Garantisi varsa işin daha garanti. Senin için de garanti. Yani en azından bilgisayarın bozulduğu zaman direkt bir çözüm üretebiliyorsun. Bu arada bozuldu deyince ikinci el her zaman bir risktir. Ve risk sadece risk değil. Risk sadece alıcıdadır arkadaşlar. Siz o cihazı parayı verdiniz, malı aldıktan sonra iş biter. O yüzden çok iyi seçmemiz lazım. Riskli bir şeydir. Ben bu riski genelde göze alan birisiyim. Size de tavsiye ederim. Eğer mantıklı iyi bir seçim yapabiliyorsanız, şansınız da yaver gidiyorsa bu işten karlı çıkarsınız. Şimdi Birincisi modele karar verdik, tamam mı? Sahibinden nokta com'da fiyatı da belirledik. Aradık, konuştuk. Garanti var mı yok mu? Yoksa bu kısmı atlayın. Garantisi yoksa birçok şey sizi ilgilendirmiyor. Garantisi varsa ürünün hemen seri numarasını istiyoruz. Kontrol ediyoruz. Yine sıkıntı yok. Evet, orada Apple'ın sitesine giriyorsun. Kontrol edebiliyorsun. Apple garanti sorgulamaz çıkıyor Google'a. Sorguladın, işte diyor ki sana on iki ay daha garantisi var. Var mı? Var. Faturası var mı? Çok önemli. Eğer garantiliyse, garanti yoksa fatura da senin çok işine yaramaz. Faturası var mı? Var. Tamam, bu ürün sana göre. Diğer türlüsü okey. O da sana göre. Sonuçta garantili aramıyorsan zaten tarihi geçmişse de iki yılı geçmişse de sorun yok. Şimdi ürünü beğendik, tamam mı? Herifin yanına gideceğiz, alacağız. Ya da hanımefendinin, artık neyse. Şimdi gittik. Bir kere yanınızda gitmeden önce hangi modeli seçtin? Ben mesela bunu seçtim. Bunun içinde U S B portu var mı? Yok. Ee, iki bin on dokuzlarda Type-C var. O zaman bir tane U S B disk alıyorsun, tamam mı? İçinde ya bilgisayarın üzerinde ne kadar çıkış varsa değerlendirecek kart okuyucun var. Bir tane hemen S D kart alıyorsun yanına. Tamam mı? Bak çok önemli. S D kart alıyorsun. Type-C ise Type-C dönüştürücü ya da Type-C bir U S B stick alıyorsun. Yani iç-, yanında bir depolama birimi götürüyorsun. Ve bunun içine de açıklamalar kısmına koyacağım. Coconut Battery isimli uygulamayı kurup öyle gidiyorsun. Daha gitmeden. Ve bunun yanındaki tüm soketleri kontrol edeceksin. Ona göre yanına her şeyi al. Bir kere kulaklık al. Eğer o kulaklık çıkısı çalışmıyorsa da patlarsın yani. Pahalıya patlar. Kart okuyucu bir gün bir takarsın çalışmaz. Patlarsın. O yüzden yanına al bunları, gitmeden orada kontrol et. Ya gittiğin zaman bunları kontrol et. Yanına bir kere alman gereken çok önemli şeyler bunlar. Tamam mı? Çıkışları ne varsa modeline göre kart okuyucusu kart, U S B ise U S B, Type-C ise Type-C yanına alıyorsun. Tamam mı? Güzel. Gideceksin şimdi. Merhaba merhaba geldin. macbook. İstediğin macbook mu? Evet. Burada seri numarası yazıyor. Kontrol edebilirsin buradan. Daha bilgisayarı açmıyorsun. Kozmetiğini kontrol ettin. Kafana göre mi? Evet. Ya tahmininden daha farklı bir çizik mi var orada? Ya abicim bunu bana söylememiştin de. İçine sinmiyorsa orada vazgeçebilirsin. Ama bu senin için artı da olabilir. Pazarlık yapma şansın da var. Daha fazla. yüz lira daha kırmaya çalış. Bunu bana söylemedin de mesela. Bu da çok önemli bir şey. Yani alabilirsin. Sonuçta ikinci el ürün olabilir. Ondan sonra kontrol ettik. Kozmetiğini güzelce kontrol ediyorsun. Gözünden tüm detayları iyice bakıyorsun. Tamam mı? Sonra geldik. Bilgisayar açacağız. Daha açmadan D tuşuna basıyorsun. Tamam mı? Bak D tuşuna basıyorsun. Sonra da açma tuşuna basıyorsun. D tuşuna basılı tutuyorsun. Bekliyorsun. Elma çıkıyor. Sonra çek elini D'den. Tamam mı? Bilgisayar açılsın bir bakalım. Sonra size göstereceğim açılınca. Bak. Direkt Mac'iniz denetleniyor diye yazı çıktı. Görebiliyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Fokus yapabiliyorsa kamera. Ee, şu anda macbook kendisi tüm donanımlarını kendi MacBook'un servis yazılımı test ediyor. Tamam mı? Hata var mı yok mu?
Bize güzel bir rapor çıkaracak bu işlem bittikten sonra. Daha açtığınız anda ilk başta bunu yapıyorsun. D'ye basarak açıyorsun. Mac'i güzelce bir denetliyor. Sonra bize bir rapor verecek. O raporun sonucu da pozitifse, hiçbir sorun yoksa yola devam. Değilse, bir sorun varsa aa işte orada değişir. Orada dersin ki pillerde sıkıntı var. Diyeceksin ki kardeşim pilde sıkıntı varmış, ben gidiyorum. Ya da diyeceksin ki benim bilgisayarımın pili serviste sekiz yüz lira. Düşersen sekiz yüz lira alırım de. Bu da senin için daha avantaj olur. Eğer pilde bir sorun varsa bence hemen pil için pazarlık yapın. Ortada bir yerde de buluşabilirsiniz. Al bilgisayarı götür Apple servisine, ver abi, sıfır pilin olsun, tertemiz, beş yıl on yıl daha sıkıntısız kullan. Yani bu da aslında e, böyle bir avantaja çevrilebilecek bir durum. Mutlaka bunu bilin. Şimdi geldi. Benim burada seri numaram vesaire yazıyor. Sonuç olarak diyor ki bana hiçbir sorun bulunamadı. Yola devam ediyorum, tamam mı? Ondan sonra yeniden başlat butonuna basıyorsunuz. Yeniden başlata basıyorsunuz. Sistem bu sefer normal olarak açılıyor. Tamam mı? Şimdi açıldıktan sonra da bakılacak, kontrol edilecek şeyler var. Açılsın bilgisayarımız, bakalım. Ee, bilgisayar açılırken aklıma geldi. Mac'i almaya gittiğinizde gündüz değil de ya da böyle karanlık bir ortam olursa daha ya karanlık derken düşük ışık ya bir kafenin içi olabilir. Genelde Starbucks'ların kuytu köşeleri olabilir. Güneş altında ekran çok iyi kendini gösteremiyor çünkü. Biraz sonra ölü piksel testi yapacağız mesela. Ee, ölü piksel var mı? Piksellerinde bir sorun var mı? Ekranda bir lekelenme var mı? Ona bakacağız. Dolayısıyla biraz karanlık bir ortamda olursanız iyi olur. Yani gerekirse montunuzu bir şeyinizi kapatıp bakın. Ona göre gidin yani, öyle söyleyeyim. Çünkü ekranda en pahalı parça yani biliyorsunuz, eğer ekranda sorun varsa e, sizi üzer. Şimdi bilgisayarı açtık, tamam mı? Masaüstümüz geldi şöyle güzelce. Sırada kontrol etmemiz gereken şey ekran arkadaşlar. Ekranı kontrol etmek için de e, beyaz bir fon açabilirsiniz. İnternete girip Google'a girebilirsiniz. Bir de siyah bir fon açabilirseniz ki bunların hepsi sağ tıklayıp görüntü seçeneği şey derseniz, sağ tıklayıp masaüstü arka plan değiştir derseniz e, orada sabit planlar var. Mesela renkler var. Şurada bakın renkler var, gördünüz mü? Oradan herhangi bir masaüstü plan, arka planını siyah yapıp beyaz yapıp, ya pratik olsun diye, bunun için programlar da var da hani çok gerek yok. Pratik olsun diye söylüyorum. Mesela ekranımı ben siyah yaptım, kontrol edebilirim işte. Bir de beyaz yapın, kırmızı yapın, yeşil yapın. Renkleri bir kontrol edin. Ve bunun için on dakika yetersiz yani toplam test süresi için. Ondan sonra bilgisayarı açtık, tamam mı? İlk yapacağınız şey, hemen şu batarya olayını çözün. Coconut Battery'yi kuruyorsun. Ondan sonra açıyorsun. Sana Coconut Battery orada bir sürü bilgi veriyor. Hemen bakalım.
Coconut Battery'yi açıyorsun, tamam mı? Hemen sana burada bir info sayfası geliyor. Burada design capacity dediği pilin e, ömrünün ne kadar doldu. Bu bilgiler üç aşağı beş yukarı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın bu bilgisayar daha yeni beş altı aylık yüzde doksan yedi nokta sekize düşmüş. Ama doksan yedi nokta sekizde belki beş ay sonra kontrol etsen yine aynı değeri verecek. Yani üç aşağı beş yukarı burada size bilgileri veriyor. Battery statüsü gördüğünüz gibi good olarak görünüyor. Yani iyi diyor. Bu arkadaş, e, şu anda iyi kardeşim diyor. Senin işini görür diyor. Sonra buradan Battery Info'ya tıkladığımız zaman burada kaç yaşında olduğunu görebiliyorsun ve Load Cycles dediği de döngüsü işte. Bu bunun kilometresi gibi düşünebilirsiniz. Ee, alacağınız Mac'in kaç kilometrede pilinin garantisini verdiğini Apple sayfasında söylüyor. Gitmeden önce bakabilirsiniz. Atıyorum bazı Mac'ler beş yüz, bazı Mac'ler de bin, bin kapasitelidir. Buna buradan bakıyorsunuz. Kafanıza göre mi? Okey, sorun yok. Kafanıza göre değil. Adamın söylediğinden farklı çıktı. Adam sana iki yüz elli dedi, burada beş yüz çıktı. Yani almaya da bilirsin, vazgeçebilirsin ama daha fazla pazarlık yapma şansın doğuyor. Okeyse adam, pazarlığa açıksa neden olmasın? Bir, bunu kuramazsanız oldu, bir aksilik oldu, bir şey oldu. Hemen bu Mac hakkında giriyorsunuz, tamam mı? Buradan sistem raporuna giriyorsunuz. Sistem raporu çok önemli. Sistem raporunda güce geliyorsunuz ve bu pil konusunu artık netleştiriyorsunuz. Bakın devir sayısı burada otuz iki olarak görünüyor. Burada artık emin olalım. Bu şekilde de devir sayısına bakabilirsiniz. Sonra burada gördüğünüz gibi seri numarası yazıyor. Şimdi yapılacaklar çok önemli. Hemen telefonundan açıyorsun interneti, paylaştırıyorsun. Bir kere bunun internetine giriyorsun. Bağlanıyorsun telefonuna, internet çalışıyor mu bakıyorsun. İnternete girdin. Bunu servisten kontrol ediyorsun. Gelmeden önce kontrol etmiştin. Yine hemen giriyorsun buradan Apple servise. Servis kontrol yazalım işte neyse. Ee, işte şu linke çıkıyorsun. Ee, giriyorsun bu linke. Burada hemen, e, seri numarandan servis durumunu kontrol ediyorsun. Var dedi, yok çıktı, yine pazarlık yaparsın ya da almazsın yani. Her şeyden eminsin, tamam mı? Şu anda yapacağın şey, internete de bağlandın. Hemen YouTube'a gir. Bir tane müzik aç. Speaker çalışıyor mu bak. Touch bar çalışıyor mu, touch barlı modelse hemen touch bar'a bak. Hemen ondan sonra bir tane notepad açıyorsun. Klavyeyi tek tek kontrol ediyorsun. Çok önemli. Ee, bu Command, Option, Shift'leri kontrol etmek için de şeyleri kullanmayı mutlaka unutma. Sembolleri kullanıp onları da mutlaka kontrol et. Klavyeyi de kontrol ettin. Hoparlörü kontrol ettin. Hemen kulaklığını takıyorsun. Kulaklık çalışıyor mu? Çalışıyor. Sok, kulaklık soketi de okey. Hemen U S B'lerini taktın zaten Coconut'ı kurarken. Tüm girişleri kontrol ettin. S D kartı da kontrol ettin. Artık bu cihazda hem donanımsal olarak hem de yazılımsal olarak kontrol edeceğin hiçbir şey kalmadı. Her şey kafana göre okeyse alıyorsun. Nasıl kalmadı? Bir de kamerası var tabii, unutuyordum. Kamerayı da kontrol ediyorsun. Kamerayla bir de kayıt al. E, mikrofonunu da kontrol et.
Ondan sonra başka da bir şey kalmadı. Şu an benim aklımdakiler bunlar. Ee, gerçekten başka bir şey kalmadı. Mac'i çok iyi bir şekilde kontrol ettiğimizi düşünüyorum. Ee, arada eksik çıkarsa, adamın dediğinin dışına çıkarsa bu güvensizlik verir, vazgeçebilirsiniz. Ama aynı zamanda da pazarlık şansı doğurur. Daha iyi pazarlık yapma şansınız doğar. Eğer gerçekten o cihazların mesela pilin karşılayacak kadar daha pazarlık yapabiliyorsan üç aşağı beş yukarı gidersin, değiştirirsin, kafan rahat eder, mis gibi pilin olur. Bence senin için de iyi olur. Ee, onun dışında benim aklıma gelen başka bir şey yok. Bayağı bir düşünüp taşındım bu videodan önce. Eğer aklınıza gelen başka bir şey varsa yorumlara yazın mutlaka. Yeni Mac'iniz hayırlı olsun diyorum. Bu arada şu elmayı da bir kontrol edin. Burada mı duruyor mu durmuyor mu bir kontrol edin. Elma önemli bir şey. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğlenceli içeriklere devam edeceğiz inşallah. Kendine iyi bak.